Hadi yürü hadi.
Bak burası bu yedi. Bak buralarda part two.
He, hadi hadi.
Ha, işte buyurun. Ya buyurun işte.
Ya. Hadi çabuk gel gel. Ha, seni bekliyoruz ha.
Çekmen lazım yani, öyle şey olmaz.
Hı hı.
Almanya'da evde.
He, he?
Tamam efendim. Geliyorum.
Gel gel.
Mehmet Hoca'nın kızı. Ya şoya bom ki ya.
Ya arılar orada, adam haklı ya.
Ali tane nakaya ben bir şey anlamadım.
Ya hunguruna deme ya.
Kendine de getir, kendine de.
Bira.
Tabii canım.
Ya o içemez. O rakı içer. Öyle şeyler.
En günü rakı yılanı ya tu ya seve yine ki ne çarkı mı eğer ki ben beri temirim bu olay.
Ya
ama gel ben rakete belki ava serham.
Sos kir ya.
Söz kir.
İçin vallahi için ha.
Bir kay. Bir Boş ver.
Ama sarhoş olma.
Na sarhoş da değil. Hadi çık. Ulan haber da bir nereye hazır. Ulan bu az kımırım. Eğer bu rakıdan da mehenler ise kamu insan cami. Ulan hiç. Çıkar rakibi kule bak.
Bukhar.
Hiç ulan.
Ben zaten oraya onları onun için indim işte.
Ne bu bu?
Ha bazıları kızar ya Mirini Yok abi hiç.
Yok. Kimse karışmaz. Hayır o yalan.
Bilhassa İsmail Hoca sermine pili pili pili. Pili pili.
<laughs>
Ya sen döndük ne ya? Ha. Sen de orada.
Hadi.
Ya ne kanım bakın bu kanım. Ha, az doğru. Kadın. Merhaba merhaba sağ ol. Ne lan bese bese.
Amca merhaba.
Ne ne?
Baba. Otur alın sen. Otur siz.
Bize salata yaparız. Sen o köpeği yutmuyorsun kızım.
Aa, yuttum ya Allah.
İşin belli olmaz.
Allah.
Önce karışma kaybettim. Miau. Bak abi avru küçüğünü koyabilirsin. Yok yok. O, Avunu.
Ha göğüs. Göğüs. Tamam vur.
Onu bu.
Tamam onları da. Burada poşetler vardı prenses.
Anne o bidonun içine koymuştum ben ağzını.
Aslında onlar pis ya. Bizim getirdiğimiz yeni beyaz poşet var ya.
Küçük poşete.
Market poşeti. Yok yok market.
Aha, onlara koyarız.
Yeter.
Elini kesmek keser bile.
Yok abi.
Keser yani o bıçakla keser.
Gel canım.
Yeter yok çok bırak.
Tamam yeter.
Niye?
Gece doyasayız.
Sen aldın mı?
Hı?
Veysel Halil tarafı kazanıyor.
Merhaba kedi. Mesela. Hele. Te cevika baskırı.
Hayır başka.
He. Biz de burun bederi.
Ben yok.
Avtın he. Patoslu ne kısta? Likhist. İyi hadi gözün aydın. Here ha.
Salih Halil ve abi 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 da.
Öf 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 öf. Kale. Ne yaptın ki?
Tu çeki. Araba tu bak tu çeki bir de vır vır dur rahat değil. Kayzıtayı perva gidiyor. Ve zani kalk kalk.
Ha, doğru diyorsun.
Bak şefe ne olmuş sen ne yapacaksın?
Hı.
Ben tutarım.
Sen ne yapacaksın? Dağ başta duruyor. E tavşanları bekliyorsun.
Ee?
Hı.
Ya bırak Allah'ını seversen böyle şey olur mu ya?
Ben niye bırakamıyorum? Sen bırak ya.
Vallahi. Hiç ya. Hı?
Sağ ol.
Navi abi hındık mı Ali Rıza abi? Tıkay abi pürdü. Hı? Ha, avate. Ka hındık mı? Ka hesap ne istiyor?
Veysel.
Hı?
Veysel gel oğlum.
Dur hele dur.
Bıçağı da yerine koymuş. Demiş yani yiyen elli fenik alsın oraya.
Alabilirsin.
<laughs> Ama mesela bizim Türkler gibi elli fenik de alıyor. Adamların kuralını bozuyorsun. Yani heh.
Doğru doğru doğru.
Yani bizim olsa yani yapmıyoruz.
Ama biz yakında Avrupalı oluruz ha.
Ya canım benim. Sen nasılsın? İyi misin?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Canım senin bir kolunda dal emerdendir. Biliyorsun tabii. Biraz yani dokunuyor. O Resul benim yolumu kapatmış. Bir imkanı bulamıyorsun aslında canım. İniş çıkış yok. Gel bir bak, bir keşfet.
Hı. Ne? Hı. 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 Ah öyle. Vay.
Sevo, kurban olurum sana Sevo. He. He. Ne bileyim sen? Hayka. Bir taraf teze şura hep temiz. Yine day. Ha dayı ne ki kendine. Şura. Hep teze mi kırmızı da hep.
Sen bunu bagaja koysana anneciğim.
Ya baba.
Kızım tutsana yan kapıdan açsana. Nasıl açık değil.
Ver ver. Ver ver. Sen ben ya.